Merhaba sevgili Oğlak Burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse alınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili Oğlak Burçları, biraz sıkıntı yapmışsınız. Ee, aslında şanslısınız ama bir adam alnı açık, uzun suratlı, böyle yüzü biraz sarkık gibi bir adamın tavır ve davranışları, e, verdiği sözü tutmaması, size bulun verdiği vaatlerden vazgeçmesi biraz moralinizi bozmuş. Aileyle uğraşabilir, ailenizle vakit geçirebilirsiniz. Evli bir Oğlak burcuysanız eşinizin ailesi ve sizin aile böyle bir araya gelebilir, bir e, yemek, davet olayınız olabilir. Helikopter çıkmış. Helikopter tez haberdir. Sürpriz bir gelişme var. Beklediğiniz kişiler ya da beklediğiniz kişilerden alacağınız haberler bir nebze olsun rahatlamanızı sağlayacak. Atınız şahlanmış. Çok e, mecazen söylüyorum. Sanki namaz kılan bir at çıkmış. Yani dua ettiğin, çok yakardığın bir şeyinin olduğunu göreceksin. Saçları koyu, arkadan at kuyruğu yapmış. Orta boylarda, vücudu düzgün bir uzun kıyafet giyinmiş bir bayan. Ellerini açmış, kucağında bir köpek. Sadakattir. Ya bir hayvan sahiplendin, ya evcil hayvanınla ilgili bir işin var, ya da birinin sadakatini göreceksin. Aslında ben bunu hiç böyle bilmezdim. Ne kadar da iyi biriymiş diyebilirsin. Yoğun bir dönem seni bekliyor sevgili Oğlak Burcu. Önümüzdeki haftan bayağı yoğun geçecek. Ee, bazı oğlaklar, özellikle oğlak bayanları bir hırçınlık var üzerinizde. Kıskançlıktan doğan kavgalar, tartışmalardan uzak durun. Özellikle eşler arasında. Ee, çocuklarınızla eşleriniz arasında kalabilirsiniz. Dikkat edin. Evet sevgili Oğlak Burcu beyleri, yollarınız açık. Dediğim gibi önümüzdeki haftanız biraz yoğun geçecek. Bir de bir belgeyle ilgili tedirgin olduğunuz bir durumda bir aklanma haberiniz var. Bu da sizi mutlu edecek gibi geliyor bana. Hadi bakalım hayırlısı diyelim şöyle. Evet, niyeti olan oğlaklar, dileğiniz varsa niyetiniz tutacak kısa zamanda. Evet, bir kavuşma var. Bir hasret giderme var. Asla gitmem, mümkün değil, bitti benim için dediğim bir yere gidebilirsin. Bu bir yurt dışı olabilir. Mümkün değil, gitmem, yani artık döndüm geldim dediğin bir anda bir anda yurt dışına gidebilirsin. Bu da senin için aslında olumlu mu? Olumlu. Güzel imkanlar sana verilecek.
Böbrek ağrılarına biraz dikkat et. Eklem ağrılarına dikkat et. Oku görüyor musunuz? Kocaman bir ok. Ve karşısındaki koyuna bakın. Bu ne biliyor musun arkadaşım? Okun hedefine vurmuş, adağını yapıyorsun. Koyunun da hanene girmiş. Hatta koça benziyor bu. Niyetin olmuş Allah'ın izniyle ve adağını yapacaksın. Çok da güzel. Bu da bayağı bir tosun bir koyuna benziyor. Okun hedefini vurmuş. Kalben olabilir, iş olarak olabilir, maddi olarak sevincin var. Rahatlama sürecine girebilirsin. Uzun suratlı, <coughs> dolgun, pardon. <coughs> Saçını geriye doğru taramış bir kadının da bir hamilelik haberi geliyor. Biraz el ayak bileklerinize dikkat edin. Ağrı olabilir. Zorlamadan dolayı biraz ağrınız olabilir. Bir horozunuz var. Artık niyet ettiğiniz vaktinizin de geldiğini gösteriyor sevgili oğlaklar. Evet, aşk hayatında dediğim gibi yenilenmeler var. Kafanızı karıştıran durumlar olmuş. Bunlarla ilgili bir döngü var. İşle ilgili e, belki bir yurt dışına gitme durumunuz var. Belki bir işe, ben oraya gitmem mümkün değil dediğiniz bir işe başlama var. Dimdik ayakta olanınız var. Her şeyinizin yavaş yavaş yoluna girdiğini göreceksiniz. Eli kolu paketlerle biri geliyor. Bir temiz baykuş çıkmış. Bu nedir? Baykuş ayağını ölüme yorarlar ya. Baykuş ölüm haberidir diye. Ben de bunu şöyle diyorum. Karamsar olduğum, artık böyle ruhunu öldürdüğüm bir konuyla ilgili bir aydınlık haberin geliyor. Kıbrıs'ta yaşayan bir oğlak burcuysanız bir e, gelişme var. Burada bir ayrılık mı söz konusu ya da işte bir ev değiştirme mi söz konusu? Böyle günler geliyor. S, C, R, T, M harfi, bu harflerle bağlantılı bay bayan yorumu size bırakıyorum. Bir insanı da hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Büyük bir anahtar geçiyor elinize. Hayırlı kapılarınız açılır inşallah diyorum. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı diyelim. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak, Ayşe Abla Official D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Onlar için su ve mama desteğinden kaçınmayalım. İmkanınız varsa hayvan sahiplenin. Bir cana can olun. Güzel bir gün geçirin. Güzel günler sizin olsun. Umut ettikleriniz size gelsin. Mutluluk, sevgi, huzur sizleri bulsun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.